Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tosladan ininale para gönderme işlemi, para yollama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımızı sizlere gerçekleştirelim. Tosla uygulamasına öncelikle giriş yapıyoruz. Profilimize girip hesapların ve kartların seçeneğini tıklıyoruz. Buradan yeni kart ekle diyerek ininal kartımızın bilgilerini giriyoruz ve 3D Secure ile onaylıyoruz. Daha sonra ana sayfadan para yükle çek diyoruz. Bu banka kartından yükle ya da ininal karta buradan kolaylıkla siz de bu adımları takip ederek tosladan ininal'a para gönderme işlemini kart bilginizi girerek gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında ininal uygulaması üstünden de Tosla kart bilginizi ekleyip kolaylıkla para çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.